Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic nokta net'te şart yapılarını göreceğiz. Peki şart yapıları nedir, ne işe yarar? Şart yapısı arkadaşlar şudur. Program belirli bir kurala göre çalışmasını istiyorsak şart yapılarını kullanırız. O zaman şöyle diyelim. Programın belirli bir kurala göre çalışmasını istiyorsak ne yaparız? Şart yapılarını kullanırız. Şimdi şöyle diyelim. Şart yapılarının genel yazım şekli nasıldır? Şöyle diyelim. Genel yazım şekli. Genel yazım şekli de arkadaşlar şöyledir. Bakın. Şöyle aşağı inelim biraz. If derim. Şuraya şart then kod parçaları. Buraya ne derim? Buraya da şöyle end if. Şimdi burayı şöyle biraz inceleyelim. Bakın şimdi şu if ne demektir? If eğer demektir. Eğer şart sağlıyorsa then ne demektir? Then ise anlamına gelir. Eğer şart sağlıyor ise ne yap? Aşağıdaki kodu çalıştır. End if var. Bu end if nedir? Bu end if de şudur. Buradaki arkadaşlar e, if yapısının bittiğini bize gösterir. Şimdi şöyle devam edelim. Bakın arkadaşlar şöyle öğrencinin bir sınav olsun. Şöyle bir örnek verelim. Örnek verelim. Şöyle ne diyelim? Öğrencinin final sınavı olsun. Final sınavı olsun. Şimdi şöyle diyelim. Öğrenci arkadaşlar, öğrenci final notu için, şöyle final notu için, final notu için şunu diyelim bakın. Ne diyelim? Final eğer altmıştan büyük ise ne yapsın? altmıştan büyükse geçsin. Eğer final, şöyle diyelim, final altmıştan küçükse ne yapsın? Kalsın. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte bunu arkadaşlar if şart yapısını kullanarak yapacağız. Bunu ne yapalım? Şöyle VisualBasic nokta net'te bir örneğini yapalım. Şimdi form geldi. Şöyle forma birkaç tane kontrol yerleştirelim.
Forma bir tane buton yerleştirelim. Bir tane label ve bir tane de text kutusu. Burayı kapatalım. İşimiz bitti. Yani bunları şöyle biraz düzeltelim. Şimdi label'e şunu yazalım. Ne diyelim işte? Final notunu yaz. Final notunu yaz. Şöyle. Şuradaki buton üzerindeki yazıyı değişelim. Ne diyelim işte? Şöyle kısaca bul diyelim. Şimdi yapmak istediğim olay şu. Çalıştırıp size göstereyim. Program çalıştığı zaman ne yapacağım işte? Final notumu gireceğim buraya. Eğer final notum altmıştan büyükse ne yapacağım? Şöyle bul dediğim zaman bana ekranda mesaj verecek. İşte geçtiniz. Eğer altmıştan küçükse şöyle bul dediğim zaman ne diyecek? Kaldınız. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Şurada arkadaşlar şu butonu şöyle seçiyorum. Ondan sonra butonu çift tıklıyorum. Buton birin neyine geldim? Click olayına. E şimdi ben burada ne yapacağım? E, text'ten gelen sayıyı arkadaşlar şurada değerlendireceğim. Peki şöyle diyelim. Bakın dedi ki text'ten gelen sayı. E şimdi text'ten sayı gelecekse ben burada ne yapacağım? Text kutusu için bir değişken tanımlamam gerekecek. Şöyle dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Şimdi değişkenimize şöyle ne diyelim? Final notu diyelim. Final notu. S tipine ne diyelim? Şöyle e, integer diyelim. Şimdi devam edelim. Bakın arkadaşlar, notu nereden alacağız? Text kutusundan. O zaman ben ne yapacağım? Şu text'i arkadaşlar final notu değişkenine aktaracağım. Bakın şöyle final notu eşittir textbox bir nokta text. Şimdi burada ne yaptık? Text'ten gelen sayıyı final notu değişkenine aktardık. Şimdi ne yapalım? Bu notu bir karşılaştıralım. Bakın şöyle if diyorum. If final notu, bakın final notu altmıştan büyükse, bakın şöyle altmıştan büyük ise, bakın then demek ise demektir. altmıştan büyükse ne yapsın? Mesaj box'ta ekrana şu mesajı versin. Desin ki işte şu e, sınavı geçtin. Sınavı geçtin. Bakın arkadaşlar. Burada ne yaptık? altmıştan büyük olduğu zaman sınavı geçtiğini söyledik. Bir de burada ne var? Finalin altmıştan küçük olma durumu var. Onu nasıl yapacağım? O da aynısı. Değişen bir şey yok. Bakın şöyle kolay. Final notu bakın. Küçüktür altmış ise bakın. Ne yapacağız? Şöyle mesaj box'a ekrana şöyle bir mesaj verelim. Ne diyelim? Şunu diyelim işte. Sınavdan Kaldınız. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Şuraya şöyle tekrar bir inceliyorum. If final notu altmıştan büyük ise, bakın. Eğer final notu altmıştan büyük ise ne yap? Ekrana şu mesaj ver. Şimdi şöyle diyelim. Burada altmıştan büyük olduğunu gördük. Bir de altmıştan küçük olduğunu görelim. Diyorum ki eğer final notu altmıştan küçük ise ne yap? Ekrana şu mesaj ver. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım olmuş mu? Final notunu yaz diyor. Final notuma ben ne diyeceğim? Örneğin şöyle elli beş diyelim. Bakalım ne verecek. Sınavdan kaldınız. Şöyle ne diyelim? seksen beş diyelim. Sınavı geçtin diyor. Bakın. Ee, neden geçtik? Çünkü altmıştan büyük olduğu için. Şöyle yapalım. altmış diyelim. Bakalım altmıştan ne verecek. Bakın altmışta bir şey vermiyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi işte arkadaşlar şurada. Peki bunu nasıl yapacağız? Burası arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle bir eşittir koyacağız. Bakın şöyle. Yani şunu diyorum. Diyorum ki eğer final notum altmışa eşit veya altmıştan büyük ise, bakın şu altmışa eşit, bakın şurada eşitleri koydum ya, veya altmıştan büyük ise ne yap? İşte sınavı geçtin diye bir mesaj versin. Bakın şöyle altmış diyelim bu defa da. Şöyle altmış. Bakın sınavı geçtin, altmışı da aldı. Peki şöyle diyelim. Ben hangi rakam girdim onu da görmek istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Onu da şöyle diyelim. Notunuz şöyle eşittir. Notu görelim. Bakın birleştir. Not nerede arkadaşlar? Şurada final notu değişkende değil mi? Bakın şurada text'ten geliyor. Bakın. Onu ne yapacağım? Şuradaki final notu değişkeni var ya, bunu buraya çekiyorum. Şöyle final notu. Aynen bunu da arkadaşlar şöyle yapalım. İsterseniz burayı şöyle olduğu gibi kopyalayalım. Copy. Şöyle. Yapıştır. Bakın. Final notu. Şurayı silelim. Şimdi bakın şöyle yaptık. Burada da arkadaşlar ne yaptık? Eğer kaldıysak şurada bakın birleştir dedim. Kaldığım notu da görmek istedim. Şimdi şöyle çalıştırıp görelim. Mesela ne diyelim? yirmi beş diyelim. Bakın sınavdan kaldığınız notunuz yirmi beş. yirmi beşi de buraya verdi. Şöyle ne diyelim? doksan beş diyelim. Sınavı geçtim. Notun, notunuz işte doksan beş yazıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.